Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, sizlerle beraber tekrardan e, yeniden evimizden beraberiz. Şimdi bu videoda geçen hafta e, bir özetini yapmak istiyorum. Biliyorsunuz bir haftadır yoktum. E, hem geçen hafta neler olmuştu e, onu anlatmak istiyorum. Hem altında hem dolarda hem gümüşte tek bir videoda e, bir özet geçmek istiyorum. Sonra akşamına, akşamına yani bugün akşam e, daha detaylı olarak hepsini yine eskisi olduğu, olduğu gibi hem altını hem gümüşü hem de doları ayrı ayrı değerlendireceğiz. Bir de cuma günü yine size kısa videoları telefondan çekiyordum biliyorsunuz. Onu da tam çekerken videonun sonunda <laughs> maalesef arı soktu. O videoyu yükleyemedim, kusura bakmayın. Hem de onu da telafi etmek için elimizden geleni yapacağız bu videoda şimdi. İlk olarak hemen uzatmadan ben altın videosundan başlamak istiyorum. Ons olarak baktığımda benim en son kaydettiğim bilgisayarımda bu kalmış. Ve gördüğünüz gibi e, bu grafikte şu siyah çizgi bin dokuz yüz elli beşlerden sonra tekrardan düşüş geldiğini iki Eylül tarihinde e, mobil olarak yaptığımda bir iki Eylül analizinde, yani dört gün önce tatildeyken de sizleri uyarmıştım. E, altın gümüşte aşağı, dolarda yukarı diye, bakın burada da not düşmüşüm. E, yeni bir trendin başladığını sizlere aktarmıştık. Bakın gördüğünüz gibi e, ons altında bu şekilde bir aşağı bir hareket başlamıştı. Peki döndüğü noktada e, şimdi diyeceksiniz ki daha doğrusu bazıları demiş. E, şimdi şurada noktada biz üçgeni kırmıştık, yukarı gidecektik. E, ne oldu? E, zaten gittik arkadaşlar, bakın buralara kadar gittik. Oradan e, bir pullback yapmasını bekliyoruz. E, bu pullback'ten sonra da e, yukarı doğru hareketin e, daha çok gitmesi için bazı şeylere bakmamız gerekiyor ileride. E, o kadar böyle patır kütür yukarı gitmez e, diye size uyarmıştım. Böyle şöyle zigzag yaparak eğer yukarı doğru gidecekse o şekilde hareketine devam eder diye konuşmuştuk. Şimdi onun detaylarını anlatacağım. Bakın geçen hafta neler oldu? E, şu üçgen kırılmasından sonra e, otuz bir e, Ağustos ve e, yirmi sekiz değil yirmi yedi Ağustos tarihi bizim için önemli demiştik arkadaşlar. Bakın yirmi yedi Ağustos'ta üçgenin dışına iğne attık. Ee, burada da yirmi sekiz Ağustos'ta yine iğne atıp yukarı doğru bu sefer kırdık, üstü, üzerinde kapanış yaptık. Ve bizim bir tane Fibonacci direncimiz vardı, tepeden dibe doğru çekersek bakın gördüğünüz gibi bin dokuz yüz doksan iki doksan üçlerden geçen o noktaya kadar yükseldik. Bakın e, tesadüf mü burası? Bence değil. Tam o noktadan geri döndük. E, burada da e, yani şu mum grafiği bana e, çok hoş bir görüntü vermiyordu zaten. Onları da size e, anlatmıştım e, o kısa özet videolarda. Yani şu iğne hareketi e, çok hoş bir şey değil. Demek ki şuralardan satıcıların olduğunu bize gösteriyor. Ve ertesi gün de kırmızı mumla açıldı. Ve bakın şurada da e, bin dokuz yüz yetmişin de altında kapanış yapmaya başladıktan sonra da bin dokuz yüz elli beşler, bakın bizim daha önceki e, bu kırılım e, noktasını olduğu nokta burasıydı. Yukarı doğru hareketi burada yapmıştı.
Ve burada bakın tık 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 gitti. Şurada çok güçlü yükseliş vardı. Yani yirmi sekiz Ağustos'ta. Sonra gücünü e, hafif de olsa yitirmeye başladı aşağı doğru. Sonra dönüşünü iki Eylül tarihinde de size bahsettik ve bin dokuz yüz elli beşlerden bu düşüşü kesinleştirdi. Hatta bin dokuz yüz yetmişin altında kapanışlar zaten bunun aşağı doğru gideceğini e, yavaştan bize gösteriyordu. Ve halen arkadaşlar düşüş hareketi devam ediyor. Düşüş hareketi de bakın e, gördüğünüz gibi şu şekilde e, görebiliyorsunuz. Şöyle bir düşüş kanalı oluşmuş durumda. Ve demiştik ki şu yeşil ortalama bakın şu alttan gelen yeşil ortalama bize hep destek oluyordu. Burada da yakından geçmişti. Burada da oldukça yakından geçmişti. Burada da yeşil ortalamanın üzerinde hep kalmıştık. E, Cuma günü de aslında tam dibinden kapatmıştık. Ben Cuma günü videoda demiş, diyecektim ki eğer e, yayına sunabilseydim e, bu aşağıya iğne attı. Bakın buradan yukarı da gitmişti. Beni, <laughs> bana da arı burada iğne attı, soktu. <laughs> Yarımda, yarımda kaldı video. E, neyse oradan e, aslında tam limitte kapatmıştı. Ama benim e, akşam yine de, detaylı tekrar analiz yapacağım ama ben şu anki görünüme göre e, bin dokuz yüz kırklarda bir direnç var. bin dokuz yüz kırkların üzerine çıkmamız gerekiyor. bin dokuz yüz kırkların üzerine çıkamadıkça biz aşağı doğru hareket devam eder. Ee, ve şu yeşil ortalamanın da e, bugün için bin dokuz yüz otuz beşlerden geçiyor arkadaşlar. Bakın onun altında kapanışlar daha aşağıları bize gösterebilir. E, o durumda da nereleri görebiliriz derseniz bin dokuz yüzler zaten bizim ilk desteğimizde hatırlarsanız bin dokuz yüz yirmi ikiler var. Yine aşağıda da yine e, daha önce gördüğümüz e, dip noktası bin dokuz yüz iki bin dokuz yüz üçleri tekrardan görebiliriz. Oranın altında kapanışlar e, olursa o zaman bin sekiz yüzlere doğru hareket ederiz ama onun için şu an e, çok panik yaptırmayalım size. E, ama şu bin dokuz yüz otuz beşlerin üzerinde kapanış yapmamız gerekiyor. E, akşama e, neler olur? Daha e, çok su götürür. E, henüz erken. E, öğlen bir saatlerindeyiz. E, bugün yedi Eylül Pazartesi. E, yine akşam e, sizlerle beraber değerlendireceğiz. Evet, çok fazla uzatmadan e, şimdi ons tarafını değerlendirdik. E, bakın göstergeler benim bir iki Eylül'de bakın aşağı doğru hareketi gösteriyor diye hep söylemiştim. E, aşağı doğru hareket e, burada devam ediyor. E, R S I tarafında da aşağı doğru devam ediyoruz. Yani henüz yukarı için e, acele etmemek gerekiyor diye ben düşünüyorum. E, iki bin, iki bin dolarlarda e, birazcık zorlandı. Bakın şöyle bir hareket yapıyor aslında. Şurada da üçgeni kırmıştı ama şu üçgenin alt noktasına e, veya e, yine şu kırdığı kırılım noktasına, yani şöyle çizelim.
Şöyle şu noktaya yine test edebilir. O noktada bin dokuz yüzlerden bin sekiz yüz doksanlardan geçiyor. Oradan e, eğer dönerse e, bu yine olumlu algılanır. Yani şöyle bir hareketle yukarı dön-, dönme ihtimali olabilir ama şunun altına sarkarsa o zaman e, ons altında çöküş başlar ama e, şu an için e, öyle bir senaryo yok. E, yani aşağılarda şu bin dokuz yüz otuz beşleri takip etmemiz gerekiyor. Ondan sonrasına bakacağız. Peki beş saatlikteki görünüme de şöyle bir kısaca bakalım. beş saatlikteki görünümde bana halen aşağı doğru hareket olacakmış gibi gözüküyor. Yani bir toparlanma yok arkadaşlar. O şekilde aktarayım size. Şimdi gram altına geçelim. Gram altına bakalım hızlıca. Gram altında da e, bakın yine e, yeşil ortalama bizim için önemli demiştik. Bakın dört yüz elli sekizlerde tutunmuştuk bir Eylül iki Eylül civarında. Halen de yeşil ortalamanın üstünde kalıyoruz ama bayağı bir sıkıştık. dört yüz altmış üç dört yüz altmış dörtlere kadar bir hedefimiz olabilir diye e, geçen hafta yine e, bahsettiğim analizlerde hareket gelmişti ve e, oradan da yine bir güç bulamadık. Tekrardan e, şuralardan geri döndük. E, pardon şuralardan geri döndük. E, şimdi şu yeşil ortalamaya tutunmaya çalışıyoruz. dört yüz altmış bir üzerinde kaldıkça bir problem yok arkadaşlar. Halen yukarı hareket için e, ümitli olabilir. Çünkü dolar tarafında da e, bizi destekleyecek hareketler var. Bakın burada da hafif hafif yukarı doğru hareket sanki e, başlayacak ama henüz erken arkadaşlar. E, pazartesi salıya en az beklemek gerekiyor diye e, gördüğüm kadarıyla tatilde de söylemiştim. Şu an için büyük bir sıkışma var. E, yani sıkışma nerede? Bakın göstereyim size. Bakın şu mavi ortalamayla dört yüz altmış üç ile dört yüz altmış bir arasında sıkıştık kaldık. Ee, birkaç gün içerisinde dokuz Eylül tarihinde böyle e, kabaca, kabaca söyleyelim. E, yukarı mı aşağı mı olacağını gözlemleyeceğiz. E, şu an için zaten aşağı doğru hareket olduğu için yön aşağı arkadaşlar. Bakın şuradan e, başlayan hareket e, dört yüz yetmiş ikileri görsek de o üçgen kırılımı olduğu noktayı biliyorsunuz. Oradan e, dört yüz ellilerden dört yüz yetmiş ikilere kadar çıksak da e, aşağı doğru bir e, aslında kar satışı geldi. dört yüz elli sekizlerde bunun toparlanması geldi. Şimdi tekrardan yukarı gitmiyor, çalışıyor ama şu an için gücü yok. Birazcık bekleme durumda. Bunun detaylarını akşam konuşacağız. Evet, gümüşe bakalım. Gümüşte e, ilk olarak bizim şöyle günlük baz açalım. E, gram bazına baktığımızda e, burada arkadaşlar e, yine benzer olarak e, gram altında olduğu gibi bir üçgen kırılması şurada yaşamıştık. Bakın şöyle bir üçgen kırılması, hatta üçgeni de çizelim gerekirse. Üçgeni de çizelim.
Bakın şöyle bir üçgen vardı. Bu üçgenin tepesini kırdıktan sonra altı kırk beşlerden altı seksen e, nerelere kadar gelmişiz? altı seksen dörtlere kadar gelmişiz. Çok ciddi bir yükseliş aslında bu. Sonra da artık gücünü yavaş yavaş kaybetmeye başlamış. Bakın burada kayan yıldız mum türü oluşmuş. Aşağı doğru hareket gelmeye başlamış ve burada düşüş sinyalleri altı elliden gelmeye başlamış ve şöyle ufak da olsa yine bir düşüş kanalı oluşturmuş. Ama bakın yavaş yavaş yukarı doğru hareket gelmeye başlıyor ama henüz e, net bir şekilde yukarı hareket gelmemiş. Belki bu akşama doğru bir e, yükseliş sinyali gelirse onu akşama doğru tekrardan değerlendiririz. Ama göstergelere baktığımda yavaş yavaş toparlamalar görüyorum ben. Yani gümüş altından biraz daha iyi durumda, size onu söylemek istiyorum. beş saatlik grafiğe baktığımda kısa vadeli de biraz e, kar satışı gözüküyor. Uzun vadeli de biraz yukarı doğru bir hareket var. E, R S I karışık. Bunun detaylarına akşam bakacağız. E, ons tarafına bakalım. Ons tarafına bakalım arkadaşlar. Ons tarafında günlük harekete baktığımda bakın burada da göstergelerde hafif yukarıda bir toparlanma var. Bakın burada da bir e, size e, hafta yani tatilde yaptığım analizlerde yirmi yedi buçuğun altına gel, gelirse o zaman sıkıntı başlar diye konuşmuştuk. Ve üçgen de bakın burada kırılmıştı yine. O üçgeni de hatırlayanlar hatırlar. E, bakın şurada üçgen kırılmıştı. Şu üçgen kırılmasından sonra yirmi yedi seviyelerinden yirmi sekiz nokta dokuz doksan bire kadar yükselmiş. Bakın şurada yazıyor. Şurada yüksek seviye, en yüksek seviye yirmi sekiz nokta dokuz. Peki yirmi sekiz nokta dokuz bizim için ne önemi vardı? Ee, bizim orada bizim bir direncimiz vardı. Fibonacci direncimiz. Bakın getiriyorum oraya. Ee, burada değil arkadaşlar. Pardon, hatırlayamadım. Evet, burada bir tane yirmi sekiz buçukta direnç vardı. Bir tane de e, bizim şurada düzeltmemiz vardı. Hangisiydi? Şuydu galiba. Fibonacci düzeltmesi. Trend temelli uzatmasında şöyle bir şey olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, kabaca yine buralarda yirmi sekiz nokta sekizlerde bir direnç olduğunu bize gösteriyordu ve şuralarda da yirmi dokuz nokta ikilerde de bir direnç vardı. Oralara kadar gelemedi. E, çünkü şurada e, malla e, bakın yani şurada yeşil, kocaman bir yeşil var. Bu ne anlama geliyor? Şu üçgen kırılımından sonra şurada e, büyük parmaklar e, mal alımına girmiş. Yani kabaca yirmi yedi yirmi altı nokta sekizlerden mala girmişler ve sonra yirmi sekiz yirmi dokuzlardan malı bırakmışlar. Onun kar satışı burada oluşuyor. Şimdi artık e, tekrardan yeni alıcılar gelecek mi? Şöyle yukarı doğru tekrar bir trendle e, biz yukarı mı devam edeceğiz? Bakın daha bir uzun vadede de şöyle bir e, bayrak direk formasyonunu burada görüyorsunuz. Bunun düzeltmesi yukarı doğru gelirse o zaman e, çok daha üst seviyelere gideriz. İlk başta yirmi dokuzlar sonra otuzlar hareketini görme şansımız var ama bunun için biraz erken. Öncelikle şu hareketten kurtulmamız gerekiyor. Bugüne baktığımızda ise şu an için bir, biraz kararsız bir durum var. Yukarıda yirmi yedi nokta ikiler var. yirmi yedi nokta ikilerin üzerine çıkmamız gerekiyor. Ee, bu şekilde bir görünüm var.
Akşama detaylarına gireceğiz. Evet, son olarak e, dolara bakalım. Dolarda benim zaten görüşümü biliyorsunuz. E, net bir şekilde bir grafik var ama e, şimdi onu sizlerle beraber paylaşacağız. Bakın daha önce ne demiştim? Tatilde de bunu e, sık sık karşınıza getirmiştim. Şöyle bir e, bizim üçgen, e, alttan yükselen bir üçgen formasyonumuz var demiştik. Bu üçgen formasyonunu yukarı doğru kırarsa bakın bu noktada yedi kırk seviyesinde kırmış. yedi kırk, yedi kırk bir seviyesinde kırmış. Yukarı doğru hareket ediyor ve e, ben pazartesi salıda bu yükselişin devam edeceğini, yani bakın şöyle bir yükseliş kanalı burada oluşmuş. yedi otuz beş üzerinde kapanışlar yaparsa e, yükseliş kanalının tekrar oluşabileceğini burada bir Eylül iki Eylül tarihinde, e, yanlış hatırlamıyorsam iki Eylül tarihinde sizlere vermiştik ve yukarı doğru hareket devam ediyor. Şu üçgeni de yükselen üçgeni, bakın şöyle bir üçgen, yani şu içerisinde hareket ediyordu. Yukarı doğru hareket devam ediyor. E, peki yukarıda bizim hedeflerimiz ne olabilir? Onu da bir kısaca bir gözden geçirelim. Şöyle yapalım. Şuradan şöyle bir yaparsak. Evet, yedi kırk, yedi elli beşler var. Ee, yukarılarda e, daha alt noktalarda neler var ona bir bakalım. Onun için de bir beş saatli açalım. beş saatli açtığımda burada da e, şöyle bir Fibonacci'yi çizebilirim diye düşünüyorum. Evet, kısa vadede ise yedi elliler karşımıza çıkacak gibi gözüküyor. Yani ufak ufak da olsa böyle yukarı doğru hareketini devam ediyor. E, peki göstergeler bize ne gösteriyor? beş saatlik göstergelere baktığımda yukarı doğru hareket devam ediyor. Bunu akşam yine değerlendireceğiz. Günlük bazda bakın yetmiş kritik bandında yukarı kırdık. E, aşırı alım bölgesindeyiz ama yükseliş hareketi devam ediyor. Uzun vadeli tutarsa yukarı gidiyor. E, kısa vadeli de bir tepeye geliş var. Buradan birazcık kar satışları gelebilir. Ona dikkat etmek gerekiyor. M A C D yükseliş tarafında her şey iyi gözüküyor. Bunu akşam yine detaylarına gireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu videonun sonuna geldik. E, zaman kalırsa hafta sonu yapamadığımız uzun vadeli analizlere de e, değinmek isteyeceğim. E, şu an yedi kırk altı seviyesinde geldi e, dolar bu arada. E, bu videoda hem geçen haftayı değerlendirdik, hem cuma günü yapamadığımız e, analizleri yaptık, hem de bugüne ufakça bir göz attık. Akşama detaylarını sizlerle beraber yine konuşacağız. E, şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, görüşmek üzere.